İkinci seansla karşınızdayız. Piyasa neyi fiyatlıyor, nasıl fiyatlıyor ayrıntıları konuşacağız. Öncesinde integral menkul değerlere dönelim. Vahap Taştan bizi bekliyor. Hem parite hareketlerini soralım, hem Borsa İstanbul neyi nasıl fiyatlıyor onun ayrıntılarını alalım Vahap'tan. Vahap merhaba.
Merhabalar Mine, iyi yayınlar, sağ olun.
Teşekkürler. Hızlıca bir Borsa İstanbul tarafıyla bu sefer başlayalım. Ardından emtia tarafını ve kur tarafını değerlendirmekte herhalde fayda var. Borsa İstanbul neyi nasıl fiyatlıyor?
Şimdi endekse en başta en azından TL'ye göre biraz daha fiyatlamaların sert olduğunu söylemek mümkün. Aslında bu bir süredir devam ediyor. Yani dolar TL'de hareketlilik çok daha fazla olmamakla birlikte Borsa İstanbul'un hareketliliği çok daha fazla. İşte bugünkü gelen cari açık verisi olsun, büyüme rakamına olan tepkisi olsun. Borsa İstanbul'un tepkisi biraz daha fazla oldu. Nereden baksak işte sabah açılışta hafif negatif başlamıştık. Büyüme verisiyle beraber nereden baksak %1'lere yakın bir olumlu hareket görmüştük ama şu an aslında yani Borsa İstanbul'un hem gerek işte son dönemdeki gelişmeler olsun hem de belki reform paketine yönelik bir tepkisi de olabilir. Çünkü daha çok sanki refah tarafında, yani ekonominin refah tarafında sanki iyileştirmeler yapılacağı ve bunun aslında üretime yönelik bir dönüşümü olmayabileceğine yönelik beklentiler bence biraz endeks tarafında fiyatlanmış olabilir. Devam eden dışarıda bir belirsizlik var. Artık Suriye'deki gerilim gitgide daha üst safhalara çıkmaya başladı ve bu da aslında Borsa İstanbul tarafından temkinli bir şekilde inceleniyor. Artık yabancıların pozisyon kapamaları söz konusu. Bu da yine Borsa İstanbul'da fiyatlanan ana etkenlerden biri. Ve belki bir noktada şunu söyleyebilirim. Büyüme verisi içerisinde yine sanayi tarafı çok iyi değildi ki bunu biraz da ben Temmuz ayı sanayi üretim rakamının yansıması olarak görüyorum büyüme içerisinde. Bu da yine Borsa İstanbul tarafında aşağı yönlü hareketin bence ana etkisi olarak öne çıkabilir. Dolar TL biraz daha sakin hareket ediyor. Dolar TL'de biraz daha temkinli hareketler var. Paritelerin geneli belki gelişmekte olan ülkelerde, çünkü gelişmiş ülke para birimleri çok sert hareketler içerisinde bu ara. Biraz daha Fed'i bekliyor gibi. Çünkü Avrupa Merkez Bankası'ndan istenilen mesaj alınamaması biraz gelişmekte olan ülkelere de negatif yansıdı. Yani bir noktada bence Fed'i bekliyorlar gelişmekte olan ülke para birimleri diyebilirim.
Peki bir taraftan da geçtiğimiz hafta sonu OPEC'ten gelen açıklamalar vardı. OPEC'ten gelen açıklamaları piyasa nasıl fiyatladı? Özellikle ham petrol tarafını biraz değerlendirelim. O taraflarda 40 dolar seviyelerinde kendine yer bulmuş bir petrol fiyatı görüyoruz.
Şimdi OPEC'in kararını zaten az buçuk bekliyorduk. Aslında OPEC içerisinde daha sonra İran'ın ne tür davranışlar göstereceğini bir noktada konuşmaya başlamıştık. Yani şu anda zaten piyasa fiyatının oldukça altında satış fiyatı olan bir OPEC var. Yani geçtiğimiz günlerde 37 dolara kadar düşmüş bir OPEC sepet fiyatı var. Bu da aslında hatta hala fiyatları aşağı çekmeye devam ediyor.
Dünkü gelen ABD verisi önemli bence çünkü ABD'de günlük üretim yeniden 9.16 milyon varile kadar düştü ki bu Ekim ayı sonundan sonra nereden baksak en düşük üretim düzeyi. O yüzden petrol fiyatlarında özellikle ABD ham petrolünde kısa süreli de olsa bir yukarı yönlü tepki bekliyorum. Belki 39 dolarların üzerine bir tepki oluşabilir dünkü veri sonrasında. Çünkü sağlıklı bir fiyatlama oluşmadı dün. İran tarafına gelince de İran Petrol Bakanı'nın açıklamalarını hatırlarsak bu hafta içerisinde ambargoların kalkması sonrasında işte ekstra bir 500 bin varilden bahsediyorlardı. Kapasite konusu şu anda İran'da çok fazla tartışılıyor. Daha öncesinden işte 1 milyon varillik bir ekstra kapasiteden bahsetmiştik. Bu gerçekleşmedi. Çünkü revize edilen rakamlarda böyle bir kapasite yer almıyor. Daha sonra İran Petrol Bakanı 500 bin varillik bir artış olabileceğini söyledi ama İran'da ambargonun kalkması süreci bence daha da uzayacak. Çünkü bunun petrol fiyatlarına aşağı yönlü etkisi olabileceği için artık biraz daha sanki ekonomi, uluslararası ilişkiler, yani bir interdisipliner yaklaşım gerekecek bu konuya bakmak için. O yüzden İran ambargosunun kalkmasının bir süre daha gecikebileceğini düşünüyorum. Şu anda cari olarak baktığımızda işte Uluslararası Enerji Ajansı raporlarına göre 1.6 milyon varillik bir arz fazlası var. Bu arz fazlasının derinleşmesi petrol fiyatlarının talep iyileşse bile yeni bir yükseliş hareketinin getirmesi için çok erken diye düşünüyorum. 2016 içinde öyle çok yüksek rakamlar telaffuz edilmemesi gerekiyor. Yani sürekli beklentiler açıklanıyor ama yani 55-60 doların üzerinde bir ham petrol fiyatı görme ihtimalimiz çok yüksek değil. Biraz daha artık arz tarafından, daha doğrusu ABD tarafına yönleneceğiz. Ve işte önümüzdeki süreçte ABD'de ne tür büyüme alacağız? ABD çünkü çok önemli bir tüketici, Çin çok önemli bir tüketici. Biraz da olsun Avrupa'yı belki takip edebiliriz. Çünkü oradan gelen büyüme rakamları da talebin ılımlı bir şekilde de olsa bize büyüdüğünü gösteriyor.
Peki, teşekkür ediyoruz. Vahap Taştan karşımızdaydı. İntegral Menkul Değerler analisti, piyasaların neyi nasıl fiyatladığına ilişkin son bilgileri, son verileri.